Panorama News ekranlarından herkese merhabalar. Bugün çok değerli iki konuğumuzu misafir ediyoruz. Engin İzgi, Doktor Mustafa Akdağ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Bugün Engin İzgi Bey'in Lesen am Fluss adlı inisiyatifini konuşacağız. Kitap okuma gününü konuşacağız. Yaklaşık üç senedir devam ediyor. Engin Bey, bu düzenlenen kitap okuma gününü nasıl planladınız? Anlatabilir misiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, tek düzenleyicisi ben değilim. Yani bir bayan arkadaşımız daha var bu programı düzenleyenlerin içerisinde. İsmi Claudia. İkimiz beraber düzenliyoruz bu programı. Senede bir defa oluyor. Gerçi bu programı biz Wuppertal şehrinde ilk defa gördük. Dedik ki bizim şehrimizde de böyle bir program yapılamaz mı acaba diye bir düşündük. Ondan sonra da e, o sıralarda faaliyete geçirecektik ama korona girdi. E, aslında bu projemiz bizim iki bin yirmi senesinde falan e, şekillenmişti bayağı. Korona girdikten sonra e, biz tabii bu programı yapamadık. Yani bayağı bir uzun süre e, koronadan dolayı yapamadık. Sonra işte korona e, şeyleri falan gitti yani biraz e, e, problem gidince dedik ki bunu tekrar biz başlatalım. Bu şekilde üç sene önce başlatmış olduk. Bu sene üçüncüsünü e, yapmış olduk yani okuma e, festivali veyahut da okuma gününü diyelim. E, Wuppertal'da şöyle bir şey var. E, Der Berg liest diye bir e, festival var orada. İki gün sürüyor. E, en son katıldığımda e, yaklaşık olarak e, yetmiş tane e, okuma yeri. Yani bu ev olabiliyor, e, dükkan olabiliyor, işte kafeterya olabiliyor, kafeler olabiliyor, e, işte e, bazı e, şirketler olabiliyor. Her yani kim e, bu şeye destek veriyorsa onlar e, kapılarını açıyorlar bütün halka. E, orada şey yapılıyor, yani kitap okunuyor. E, bu şekilde bir festival havasına da girmiş oluyor yani şeyler, e, bu programlar. E, Wuppertal'da bizim çok hoşumuza gitti bu e, program. E, dedik bunu Schwerte'ye de getirelim. Yani ilk e, sene e, bayağı bir zorlandık yani programlanmasında falan işte e, <clears throat> dükkanlarla konuşuyorsun, e, bürolarla konuşuyorsun, şirketlerle konuşuyorsun, e, işte kafelerle konuşuyorsun. Hayatlarında böyle bir şey de duymamışlar. E, bir, bir şekilde de e, tabii e, bunun bunu e, şey haline böyle e, albenili hale getirmeye çalışıyoruz. Yani özendirmeye de çalışıyoruz. E, Sonradan anladılar yani şeyler, dükkanlar falan, e, bürolar, firmalar anladılar. Dediler tamam yapalım biz de. E, o şekilde başlamış olduk. İlk desteği zaten e, Schwerter şehrindeki e, kütüphane yani güzel bir destek verdi bize o zamanları. E, buradan e, başlatabiliriz bu okuma e, programını, okuma gününü ve şehrin diğer e, dükkanlarına, e, evlerine, bürolarına e, dağıtabiliriz. E, bu şekilde <clears throat> isteyen istediği yere gidip istediği kitaptan bir şeyler dinleyebilir diye başlatmış olduk yani.
E, herkes kendi mi seçiyor kitapları?
Eğer kitapta işte nefret e, suçu oluşturacak şeyler yoksa, e, ondan sonra insanları aşağılayıcı şeyler yoksa, e, aşırı derecede politik e, şeyler yoksa herkes istediği kitaptan okuyabiliyor.
Yok.
Bir zenginlik, bir kültür oluşturma amacıyla zaten bu şey yapıldı.
Gün boyunca mı okunuyor?
Gün boyunca okunuyor. Yani biz ilk başlattığımızda on üç otuz veya on dört civarıydı galiba, saat on dört civarı. on dokuza kadar sürdü. Yani atıyorum on üçte A bölgesinde okunuyorsa on üç otuzda otuzda B bölgesinde okunuyor. on dörtte C bölgesinde okunuyor.
Hmm.
Yani bu şekilde biz
Toplam kaç yerde bu şekilde?
yaklaşık olarak yirmi yirmi iki civarında yerde okunmuş oldu. Ee, ve bu biz buralara da şeyleri dağıttık yani. Ee, okumak isteyen insanlar önceden tabii bize liste, bize bildiriyorlar. Biz de liste halinde onları e, programa alıyoruz. E, bildiriyoruz yani siz de şu A bölgesinde şu saatte okuyabilirsiniz. E, işte siz C bölgesinde şu saatte okuyabilirsiniz diye. Bu şekilde dağıtıyoruz şeyleri, e, okumak, kitap okumak isteyenleri. E, bu kitap okumak isteyenler tabii e, illa böyle e, şey yazar falan olması da gerekmiyor. E, halktan insanlar da olabiliyor. E, kitap okumaktan zevk alan insanlar okuyabiliyor. E, katkı sağlamak insanlar, katkı sağlamak isteyen insanlar da okuyabiliyor. Yaklaşık olarak e, o kitap okunan yerlerdeki insan sayısı e, yani şeylere göre değişik, yerlere göre değişik. E, beş
Mekanların büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor tabii.
Ee, evet, yani bir de insanların ilgi çektiği yerlere gidiyor. Yani ilgisini çekiyorsa gidiyor. Yani ilgisini çekmiyorsa bu sefer çok fazla katılım olmayabiliyor. Yani bunun garantisini zaten veremiyoruz biz. Ee, en az e, kişinin olduğu program mesela birinci e, senede yedi sekiz civarı kişiydi yani. yedi sekiz kişi de iyi yani e, kitap dinleyenler olarak.
Güzel.
Yani biz bunu gene şey olarak Yani bayağı bir alt seviyede yapmaya çalıştık. Yani herkesin katılabileceği, işte korkmadan projenin içerisine girebileceği bir şekilde düşünerek yaptık yani.
Önemli olan zaten herhalde bir farkındalık oluşturmak yani ve bunu en üst seviyeden mesela bu seneki e, okuma günlerinde gününde belediye başkanı mesela açılış yaptı. O bir kriminal romandan bir pasaj okudu bir, bir miktar.
Evet.
Kütüphanede okudu. Yani bunlar çok önemli mesajlar herhalde, topluma da öyle. Belediye başkanı bu işe önderlik ediyor.
Evet.
E, Mustafa Hocam, siz de herhalde konuşmacı olarak katıldınız bu sene kitap okuma gününe.
Evet, bu sene ben de
Sizin de fikirlerinizi alabilir miyiz? Nasıl oldu?
Evet, ben de ilk defa ben de ilk defa katılmış oldum. Engin Bey'in daha önceki çabalarını yani Schwerter'li kısmen Schwerter olarak Schwerter'de çalışıyorum çünkü. Ee, duymuş birisi ve takdir eden birisi olarak bu teklif gelince bana ben de e, seve seve kabul ettim. Yani bir e, kitapla alakalı bir tanıtım yaptım. Amazon'da bestseller olan bir kitap. Ve e, ve diğerlerine de katılma imkanım oldu aslında. Yani sadece bu maratonda ben bir yani yirmi dakika belki bir şeyler anlatmış okumuş oldum ama e, kendim de bizzat oralara gidip oralarda insanların kitapla alakalı haşır neşir olma, işte kitaba ilgi duyma, tekrar kitaba dönme, e, okumayı sevdirme, bu tür e, bir çabasını görünce çok takdir ettim. Yani hem Engin Bey'i hem de oradaki belediye başkanı, orada mesela sabırla okuyup orada dinleyen insanlar da öyle. Sade, gösterişsiz yani insanlar e, gerçekten okumayı e, ve mesela bir e, kafede bir program oldu zannediyorum, bir Top Lesung olan hani program belki arkada gözüküyordur. Fantazi roman yazarı Asrai e, diye e, bir roman.
Evet, gözüküyor.
O e, yazarı oradaydı e, hanımefendi. Mesela onu ilgiyle takip ediyordu insanlar. E, o da Amazon'da bestseller. E, ciddi hem yerel insanları okumaya hem de bu tür şeylerle yazarları teşvik edip onları e, bir manada e, taltif ve onara, onara etmeyle alakalı yani ciddi bir şeyi oluştuğunu görüyorum yani ve çok bugün bu seneki de ilginç de o yönüyle.
Peki e, Engin Bey, e, yaş grubu olarak genellikle hangi yaş grubu katılıyor?
<clears throat> Bu seneki ben e, şeyi söyleyeyim. E, yani altı yaşından altmış yaşına kadar insanlar vardı.
Çok güzel.
E, altı yaşında dediğim olay şöyle bir şey. Burada e, Gesamtschule diye e, dediğimiz, e, Türkçesini bilmiyorum yani Gesamtschule.
Genel lise. Hı.
E, genel lise diyelim.
Düz, düz lise.
E, okul da katıldı bu programa. Geçen sene de katılmıştı. Tabii bunlar çocukları falan ayarlıyorlar, davet ediyorlar. E, işte kitap okuyacağız diye.
Çok güzel.
E, böyle okulun da tabii şeyi oldu. Yani desteği falan da oldu.
O yüzden diyorum altı yaşından e, altmış yaşına kadar e, genç ve e, çocuk yaşta olanlar orada kitapları dinlediler mesela, okuyanları. Bir de e, V H S dediğimiz e, Volkshochschule, yani e, halk e, eğitim merkezi diyebiliriz.
Evet.
Veyahut da halk, Halk Eğitim Merkezi.
Halk Eğitim Merkezi.
E, burada da e, Ukraynaca ve Almanca e, kitaplar okundu. E, burada da çocuklar e, da vardı. Çocuk kitabı okundu zaten. E,
Peki kendi dillerinde mi okunuyor kitaplar yoksa Almanca olarak mı okunuyor?
e, kendi dillerinde de okuyabiliyorlar. Yani e, biz bunu zaten şey bıraktık.
Sınırlama yok yani.
Sınırlama yok. E, tabii e, bu sene işte Ukraynaca vardı, e, Türkçe vardı, e, Çince vardı.
Yok yani.
E, bir tane daha var, İtalyanca vardı. Bu dört dilde kitap okundu, dil olarak da okundu. Bunun amacı işte biraz da e, buradaki insanlara da işte e, başka dillerin e, kitap okurken nasıl duyulduğu, işte e, kulağa nasıl geldiğini biraz da göstermek için e, böyle bir yol izledik. E, buna sınırlı getir, sınırlama getirmedik. Yani sadece e, Almanca okunacak diye bir e, şey yok yani. E, öyle bir sınırlandırma yok. Yüzde seksen doksan Alman diyebiliriz. E, Ukraynaca okunan yerde orada katılım yarı yarıyaydı. Yani yabancılar yabancılar da vardı orada. Yarı yarıya yabancı, yarısı Alman. Benim e, Nazım Hikmet'ten şiirler okumuştuk. E, Ben Türkçesini okudum. E, pardon, ben Türkçesini okudum. E, Alman bir arkadaşımız da e, şeyden e, kütüphaneden teklifi de o yapmıştı bana geçen sene. E, geçen sene iki dili birden yapmıştım ben. Biraz tabii e, hisleri vurgulamada falan biraz e, herhalde problem oluyor biraz. Bayağı bir zorlandım ama e, yapmıştım da yani o programı yirmi dakika içerisinde. E, o zaman teklif etmişti bana. Ben Almanca kısmını alabilirim dedi. E, ne dersin falan dedi bana. Ben de hay hay dedim, yani memnun olurum. E, o zaman ben Türkçesine çalışayım, siz de Almancasına çalışın. E, biz de öyle biraz çalışma yapmış olduk. E, o Almancasını okudu, ben de Türkçesini okudum.
Ya ben çok şahsen hoşlandım. Yani kütüphanedeki kısmını hem belediye başkanlığı dinleme hem de Engin Beyler ondan sonra akabinde e, Almanca hem Türkçe hem Almanca e, Nazım Hikmet'ten şiirler okudular. Yani ben Nazım Hikmet'ten şiirler Almancasını dinlememiştim. Almancası da güzelmiş. Yani <laughs> çok yani zaten Engin Bey o e, ne kadar tevazulu yapsa da e, Türkçesinde de güzel öyle vurgularını yaparak e, güzel bir şiir dinletisi sunmuş oldu.
Hmm, yani.
E, Alman arkadaş da e, hanımefendi de o da güzel bir dille Almancasını yani tercümesi zannediyorum bir sayfa Türkçe bir sayfa Almanca şeklinde bir, e, o bir kitap. E, onu almadım da inşallah almayı düşünüyorum ama güzeldi yani.
Ve e, gerçekten e, hem temalar hem konular kendilerine göre, yani diğer şeye de katılmış oldum. O Çin edebiyatından dinlediğimiz kısımlar olsun, diğer e, o fant- fantazi romanla alakalı bölümler, işte oradaki tanıtımlar. İnsanlar çok heyecanla ilgili. Yani e, belki o kafede bir yirmi otuz kişi vardır rahat. E, yani ama aynı zamanda sunum yapanlar da çok memnun gördüğüm kadarıyla, mutlulardı. En azından bir şekilde okumayı sevdirme adına e, bir faaliyette bulunmak. Çünkü bunlar e, toplumda yani unutulan şeyler, artık okumuyor insanlar. E, biraz e, fast food nesli, hani insanlar çok çabuk şeyler tüketiyorlar. İşte sosyal medyada, Instagram'da, şurada burada vesaire çok vakit harcıyorlar ama okumaya çok insan, yani gerçi onlar da bir nevi okuma ama böyle düzeyli, e, dengeli, e, içerik açısından konsantrasyon gerektiren okumaları yapmıyor insanlar. Yani çok az kitap okunuyor artık. Yani en azından Alman toplumu içinde belki bu tür şeyler yavaş yavaş kaybolduğu için o topluma da, hem yabancı toplum, hani buradaki göçmen toplum da maalesef okumayla alakalı çok araları yok. Bu yüzden Engin Bey'in e, gayretini tekrar o manada altını çizmek lazım, önemini yani.
Peki Engin Bey, e, gelen güzel e, tepkiler oluyordur mutlaka. Yani önümüzdeki senelerde devam edeceksiniz bu konuda.
Evet, tabii ki yani biz e, artık her sene e, bunu e, yapmayı düşünüyoruz. Yapacağız da zaten. E, düşünmüyoruz. Yani planımızda var. <coughs> Özür dilerim. E, bizim e, belediye başkanı da e, demişti zaten geçen sene, eğer de üçüncü defasını da yaparsanız artık bu bir e, top,
Gelenek haline gelir.
Klasik.
topluma mal olmuş bir e, kültür, bir gelenek haline geliyor. E, üçüncü defada yaparsanız artık e, Schwerter'e mal olmuş bir e, proje olarak geçecek demişti. Yani onun e, söylediği sözler. E, ben de katılıyorum zaten. Eğer üç defa yapabiliyor, yapabildiysek yani bir e, e, arıza çıkmadan işte e, planlayabildiysek, insanları da buna, buna insan insanlara da mesajımızı ulaştırabildiysek e, herhalde bundan sonra artık e, problemsiz bir şekilde gider diye düşünüyorum.
Kaç kişi yapıyorsunuz bunu Engin, Engin Bey? Yani kaç inisiyatif şeklinde mi yapıyorsunuz bunu?
E, Biz iki kişiyiz. Şu an iki, iki kişi olarak biz e, planlıyoruz bunu, yani yapıyoruz.
Hı
E, Claudia isminde bir bayan arkadaşımız.
hı.
E, bir de ben yapıyorum. Yani ikimiz yapıyoruz bunu. Ama tabii bayağı bir zorlanıyoruz. Yani bizim e, sadece e, e, Ehrenamtlich dediğimiz yani e, gönüllülük şeyi e, hayatımızda sadece o yok.
Hı. Gönüllülük.
Yani tabii işlerimiz var, güçlerimiz var, e, özel hayatlarımız da var.
Hı.
E, tabii biraz zorlanıyoruz yani zaman gerektiriyor.
Ama yani Engin Bey e, şeyin Engin Bey'in gayreti yalnız bununla da sınırlı değil.
İnsanlarla görüşmek gerekiyor.
Yani bir Schwerte'ye okumayı sevdirme adına bir de kütüphane projesi vardı. Belki ondan bahsetmek ister. Şehir merkezinde böyle düşünen insan veya bir insan kafası şeklinde bir kütüphane içerisine de gönüllü e, bedava kitaplar, ücretsiz insanlar gelip okuyor. Tekrar onu alıp geri bırakıyor. Tekrar öbürünü okuyor. Sürekli yenilenen böyle sirkülasyon olan bir kitap, kütüphane projesini hayata geçirmiş oldu. Belki ondan da bahseder. Bence o manada Schwerte'ye mal olacak bir şey de yani belki e, Schwerte'de bir ırmağın kenarında bu e, şeyi seçerken de güzel seçmişler yani Ruhr Nehri'nin yanında, yani okurken nehrin yanında okuma hani adı e, hem nehrin yanında okuyorsunuz, ırmağın yanında, hem de e, aynı zamanda böyle şehrin meydanında okuyan bir e, kütüphane kafasında kütüphane taşıyan bir insan, kitap taşıyan.
Evet.
Belki ondan bahsederse biraz.
Evet, e, <clears throat> şimdi şöyle e, Bücherschrank e, dediğimiz yani Almanya'da da bayağı bir yaygın bir proje var.
Evet.
Yani e, şehirlerin merkezlerinde, e, sokaklarda, yollarda böyle e, dikilmiş kitap e, dolapları var böyle.
Kitap dolapları. Hmm.
Orada e, para vermiyorsunuz zaten. Yani kitabınızı gidip oraya işte insanlar faydalansın diye yerleştiriyorsunuz. İşte kitap e, arayan insanlar olursa e, gidiyorlar, bakıyorlar. Hoşlarına giden kitap varsa oradan çıkarıyorlar, alıyorlar. Götürüp okuyorlar yani. Sonra e,
Tekrar yerine koyuyorlar mı o kitapları? Birçok o ilde var şu an Almanya'da.
e, geriye tekrar e, koyanlar da tabii var. E, alıp bu sefer e, başka kitabı koyan var.
Hmm.
E, yani kitap yönünden çok fazla bir sıkıntımız yok. Yani kitap e, çok bol. Yani kitap e, herkes bir şeyler getiriyor. Hatta bazen de e, sınırlama getiriyoruz. Yani çok fazla e, e, dolduruyorlar diye. E, çünkü e, birkaç kere anons yapmıştım yani şeyde. E, Bizim bir de e, Bücherschrank in Schwerte diye bir e, Facebook grubumuz var. E, yaklaşık dört yüz beş yüz civarında e, üyesi var burada.
Hmm.
Yani oradan falan bazen anons yapıyorum. Diyorum işte e, bu dolap şey değil yani burada e, kitapları yok etmek için e, konmuş bir şey değil. E, birer birer yani bir tane koyun bir tane alın. E, veyahut da kitabınız yoksa alın götürün ama e, işte üç dört tane kitap, beş tane kitap birden koymayın.
Hmm.
Bu şekilde bazen anons yapıyoruz. Yani insanları biraz e, uyarmak gerekiyor bazen.
Hmm. Çok güzel.
Çünkü evlerinde e, işte kitaplarını yok etmek istediklerinde çöpe de atamıyor. E, diyor ki işte ha şurada bir işte kitaplık veyahut da kitap dolabı, kütüphane e, kurulmuştu.
Evet.
Ben buraya bırakayım bunu diyor. E, bunları diyor yani kitapların çoğunu oraya götürmeye çalışıyor tabii. Ya bu biraz da tabii e, bazen şey oluyor yani kitaplar böyle çok fazla tıka basa oluyor. E, ondan sonra işte taşıyor. E, İyi durmuyor. E, biz de tabii taşıyor yani genelde. Biz de onları temizliyoruz.
Evet.
Senede bir iki defa işte e, o kütüphaneyi temizleme aksiyonu da yapıyoruz. E, İşte ellerimize e, eldivenleri giyiyoruz böyle işte e, o çaput falan e, o tür şeyleri alıp kovalarla e, şehrin merkezinde orasını siliyoruz yani o şeyleri, e, kütüphaneyi. Yani o şekilde gidiyor yani.
Peki bu kitap okuma alışkanlığı çok güzel bir şey. Yani bu çocukluktan mı sizde e, kazanılan bir şey yoksa yani sıra dışı bir olay aslında bu. E, çok fazla bizim toplumda olmayan bir şey.
Evet. Ya ben kitap kitap e, okumasını e, seviyorum ama ben şu de- devamlı böyle kitap ok- okumuyorum. Yani ben e, bilgi öğrenmek istediğim zaman e, araştırıyorum. Yani illa bu kitabı bulacağım diyorum. Yani bir bir şey öğreneceğim zaman onun arkasında duruyorum. E, kitap okumayı severim. Yani e, çok fazla roman okumasını e, çok sevmem. Yani roman okumam yani öyle. Ben genelde e, e, problemlerle alakalı şeyler yani kitaplar olursa yani onlara çözümle alakalı kitaplar olursa onları okurum. Felsefeyle alakalı kitaplar olursa onları okurum. Şiirlerle alakalı işte insanları biraz daha e, derin düşüncelere sevk edecek kitaplar olursa onları okurum. E, Ondan sonra kafama takılan bir şeyler olursa onları araştırma yönünde e, de bir takım kitapları böyle e, araştırır bulur onları okurum yani. Ama böyle kitap kurduyum yani böyle kitapların içindeyim falan öyle bir durumum yok yani.
Hmm.
Öyle bir şeyim yok ama e, ben bizim toplumumuzda <clears throat> e, bilhassa ben e, Türk toplumundan geldiğim için bizim Türk toplumunda e, çok e, eksik e, yani kitap okumuş olmak için okunmaz. Yani e, bilgi e, düzeyi bizim toplumumuzda maalesef e, çoğu şeyler kulaktan dolma bilgiler. E, okuma alışkanlığı, araştırma, genelde araştırma alışkanlığı hiç yok. E, yani bunları da biraz teşvik etmek için e, böyle bir şeyler düşünüyorum bazen ve fırsatlar oluştuğu zaman, fırsatlar oluştuğu zaman da hayata geçiriyorum.
Hayata geçiriyorsunuz.
<laughs>
Ee, Mustafa Hocam'a dönmek istiyorum. Mustafa Hocam e, herhalde bu çok Almanya'da çok görülen bir şey değil. Hani bizim e, toplumun bulunduğu yerlerde.
Evet. Yani belki çok böyle gayretli insanlar vardır okumayı sevdirmeye çalışan.
Hı.
Fakat bu okumayı e, bizim kendi yani göçmen toplumlarına yönelik e, okumayı sevdirme hadisesi e, çok fazla hani belki Bu noktada kurumlar vardır, insanlar vardır ama ben çok ka- karşılaşmadığım bir şeydi. Engin Bey'in bu işi beraber yerli halkla, buradaki Alman halkıyla beraber planlaması. E, bu manada bizim hani göçmen tarafı eksik işte mesela onlar daha çok katılabilseler keşke, onlar daha çok inisiyatif alsalar. Fakat Engin Bey'in bu manadaki benim duyduğum yani ilk, belki vardır olanlar e, da bu yayını dinleyen olursa Panorama News'ten e, onlar da e, diyebilirler ki hani bizim de böyle bir projemiz var. Aslında onlar da tanıtabilirler. Bu akşamki programı zaten teklif eden de beğendim. Hani beraberce bunu tanıtalım. Bu önemli bir şey. Engin Bey'in bu gayreti hem duyulsun hem örnek olsun, teşkil etsin diye. E, bu açıdan ben çok önemsiyorum. Yani e, hem de e, diğer insanlara da örnek olması açısından iyi bir yol açan o insanlar o yoldan ilerledikçe onunla alakalı biliyorsunuz. E, onun hani e, sevabından bizim toplumumuzda vardır. E, katkıda, katkısından alacaktır. Yani şimdi Engin Bey iyi bir, iyi bir yol açmış oluyor. E, Onun arkasından o buna benzer projeleri yapanlar da inşallah o manada iyi bir şey yaptığını hem toplumun nezdinde hem de Allah katında e, gerçekten bence e, bu karşılığını görecektir.
Engin, Engin Bey, var mı söylemek istediğiniz?
Ee, bir şey söylemek istiyorum gerçekten.
Buyurun.
Ee, şimdi bu kitaplık veyahut da kütüphaneyi yaptıktan sonra e, bir milletvekili arkadaşım var burada. E, eyalet milletvekili. İşte o beni ziyarete gelmişti. E, gidelim dedi, bir şeyin kitaplığa bakalım dedi. İşte beraber fotoğraf çekilelim falan. Kendi sayfamda paylaşacağım dedi.
Hı.
Tamam dedim, ay olur. Ee, önce bir kahve içelim falan dedi. Ara sıra gelir yanıma, kahve içeriz beraber. Ee, sordu bana niye yaptın bunu dedi. Yani, e, yani şimdi şehrin ortasına e, işte Engin'in e, Denkmal dedikleri, yani e, ne diyorlar ona Türkçe? E, ha, anıt.
Anıt. <clears throat>
Yani burada bir anıt mı olmasını istedim dedi. Ne yaptın dedi. Biraz şakayla karışık falan sordu öyle. E, yok dedim, yani öyle bir düşüncem yoktu benim. E, benim e, <clears throat> düşüncem şöyleydi. Bir, e, Alman e, dostlarımıza, işte Almanya'daki Alman halkına bir e, göçmen insanın e, bu topluma kazandırabileceği şeylerin de olduğunu e, göstermek için, yani biraz da e, onlara mesaj olsun diye de bu şeyi e, başlatmış oldum. Bir de içeriye dönük, yani bizim göçmen insanlara bir takım mesajlar da vermek için ikincisi olarak böyle bir ikinci olarak böyle bir düşüncem vardı. Mesaj olarak da şöyle bir şey düşünmüştüm. İşte bu toplumda, bu topluma kazandırmak için fikirler geliştirirseniz işte bu toplumda kabul görüyorsun. Yani bu topluma entegre oluyorsun, adapte oluyorsun. Bu toplum için güzel şeyler yapıyorsun.
E, gibisine e, kendi toplumumuza da bir mesaj vermek e, düşüncesi bende oluştu dedim. Yani bunun için yaptım dedim. Yoksa ben e, Schwerter'in ortasına e, bir anıt dikmek e,
Benim niyetim yok.
sevda, sevdalısı, sevdalısı değilim dedim.
Hayır, dik, dikecek olsam kendiminkini dikerim. <laughs>
Yani, yani bu şekilde bir e, açıklamada bulunmuştum. Çok da hoşuna gitti. E, kendi sayfasında da e, bu şeyi paylaştı. E, bu projeyi paylaştı. E, yani benim de tabii çok hoşuma gitti. Yani böyle bir e, toplum tarafından kabul görme, işte e, destek e, görme. İnsanın tabii e, daha çok e, topluma e, daha çok nasıl bir şeylerle e, faydalı olabilirim, e, bunu düşün, bunu düşünmeye sevk ediyor insana. Tabii ondan sonra da e, Claudia'nın bana gelip söylemesinden sonra, yani bu kütüphane e, projesinden sonra tabii kitapla alakalı e, biraz tanınmış oldum e, bulunduğum bölgede. O da gelince yani böyle böyle bir proje başlatalım, ne, ne dersin falan demişti bana. E, yani o e, şeyi de söyleyeyim ben, bu Lesen am Fluss dediğimiz e, işte bu kitap okuma e, günüyle alakalı proje e, benim e, şeyimden çıkmış bir proje değil yani. Claudia geldi bana söyledi, beraber yapalım diye.
Hı.
E, istersen dedi şeyde Wuppertal'da e, şeyini görebilirsin, orijinalini. Yani ben böyle bir şey görmüştüm. Ben de gittim yani, ta Wuppertal'a kadar gittim. O, e, kitap projesini gördüm. Geldim dedim Claudia yapalım dedim burada Schwerter'de dedi. Destek olurum, birbirimize destek olalım, beraber yapalım o zaman dedim. O da e, memnun kaldı. O şekilde başlatmış olduk yani şey, e, kitap pro yani e, bu şey e, sadece benim bir fikrim değil yani. Ben burada bir açıklık getirelim buna.
Fakat e, Engin Bey, yani burada doğup büyüyen bir insan olarak değil mi? Siz burada ikinci veya üçüncü kuşak mısınız yani neticede?
E, iki, ikinci kuşağım ben burada. İkinci
Yani siz burada okula gittiniz, burada doğdunuz veya burada küçük yaşta geldiniz.
küçük yaşta geldim. Genç yaşta.
Yani net- yani neticede bu bir entegrasyonun da bir e, örneği yani. Biz entegrasyon kurslarında çalışıyoruz şimdi, hani e, gelen göçmenlerle ilgileniyoruz.
Hı hı.
Onlar kendi ön- önlerinde çok fazla örnek göremiyorlar bu manada. Yani çoğu zaten hani Almancası çok iyi olan, burada doğmuş, büyümüş, burada veya büyüme, sosyalleşmesini burada sağlamış insanların genelde Türkçeleri de problem oluyor. E şimdi Engin Bey bunu tam karşılıklı Nazım Hikmet'ten şiir okuyarak Türkçesinin de iyi olduğunu,
Hı hı.
İyi olduğunu gösterdi.
<laughs> Almancasının da iyi olduğunu iyi bir iyi bir örnek vermiş oldu. Yani bu tür örnekleri bulmak zor oluyor. Yani Türkçesi iyi olan Almancası iyi olmuyor. Almancası iyi olan Türkçesi iyi olmuyor.
Hı.
İkisi birlikte iyi olan da az oluyor. Çok az, nadirattan.
Evet. Ya var, benim tanıdıklarımdan e, çok insanlar
Yani
<laughs> İlla ki var, illa ki.
var yani gerçekten Türkçesi, Türkçesi ve Almancası ikisi de aynı anda çok iyi olan insanları tanıyorum ben. E, var yani toplumda ama tabii onları onlar e, çok fazla ortamlarda belki gözükmüyorlar ama var.
Ortaya çıkmıyorlar. Yani böyle gö- görücüye çıkmıyorlar.
evet.
Cesaret, toplum önünde cesaretle inisiyatif alıp böyle bir e, bir şeyler ortaya koymayla alakalı çekiniyorlardır belki ya da öyle bir alışkanlık. O da ayrı bir şey yani.
E, toplumun önüne çıkmak, önder olmak ayrı bir şey.
Evet.
Cesaret.
Aslında şunu da görmüş olduk. Hani göçmenler, e, özellikle son dönemlerde göçmenlerin e, farklı şekilde e, Almanya'da anılması e, na da bir şey olmuş oldu. Bir cevap gibi olmuş oldu bu aslında Engin Bey. Çünkü e, göçmenler e, Almanya'ya yük değil, aynı zamanda katkı da sağlıyor. E, okumayı teşvik ediyor. E, bir de yani bir şehirde de öncülük de yapabiliyor. E, bunu da göstermiş oldunuz aslında bu yaptığınız, kurduğunuz inisiyatifle. E, onun için de teşekkür ediyoruz.
Evet, programınıza davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Tamam.
Ee, inşallah e, verimli bir şey olmuştur, verimli bir program olmuştur.
İnşallah.
Ee, insanlara örnek oluşturabilecek şeyler söylemişizdir. Ben memnun oldum. Ee, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar diye.
Görüşmek İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi günler.